Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta hapishaneden kaçacağız. O zaman dünyanın en zor hapishanesinden kaçmak için hazırsak başlıyoruz. Hoppala gidiyoruz arkadaşlar. Şuradaki ana burada gizli geçit varmış. Gizli geçitten geçeceğiz. Hadi hazırsak başlıyoruz. Allah, nereye gittik biz? Oy! Yer altına gidiyoruz. Anam nerelere geldik? Allah'ım bu ne lan? Üstüm başım pis koktu. Ay, bu ne lan? Beni buralardan niye şey yapıyorsunuz ya? Ben buradan kaçacağım. Ben diğer tünele geçiyorum. Diğer tünele geçiyorum. Allah'ım burası neymiş böyle? Allah. Anam biz nereden atladık öyle? Taburlardan atladık. Şuraya bakın arkadaşlar. Abo buradan atladık. Arkadaşlar. Anam checkpoint'imizi de aldık. Görünüşe göre çok derin kazdık ve şimdi madenlerdeymişiz. Allah'ım madenlerin içerisinde. Allah'ım dikkatli bir şekilde geçmemiz lazım. Arkadaşlar bu bölümü geçmek için var ya 1000 like gelmesi lazım. 1000 like gelirse eğer bizi kurtaracaklarmış. Anam nereden gidiyoruz ya burada? Arkadaşlar like'lar önemli, destekleriniz önemli. Ay öldük. Allah'tan checkpoint'imiz vardı. Lazım ya. Like atmadığınız için ölüp duruyorum bak. Like atmanız lazım, like. Like'sız olmuyor. Allah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay. Bak gördünüz mü? Like atmadınız. Like atarsanız hemen geçeceğim. Attınız mı? Attıysanız o zaman hemen geçiyorum arkadaşlar. Allah, hemen geçiyorum. Bak buradan geçmek için hoppala like'ınıza ihtiyacımız var dedik. Like'ınıza ihtiyacımız var dedik ve like attığınız için geçtik. Gördünüz mü? <laughs> Evet. Sen ne diyorsun dostum? Vay canına. Lavlara çarptık. Burası çok sıcak. Ay gerçekten çok sıcağa benziyor. Yandık piştik kül olacağız sanki. Anam dikkat etmemiz lazım. Checkpoint'i de aldık. Hoppala gidiyoruz evet. Arkadaşlar buradan. Anam şu kenardan da böyle lav akıyormuş. Ay ona sakın falan değmeyelim ha. Değersek ölürüz. Ay hadi gidiyoruz. Burası ne? Ay yine bir pis boklu mu burası ya? Ay kakalı galiba, sarı sarı. Çişle kaka karışmış. Ay bu kanalizasyonlardan da gitmeyi nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum buradan. Anam nereye çıktık? Oy havalandırma kanalına çıkmışız. Hemen havalandırma kanalından gidiyoruz. Anam nerelere geldik yine? Kızgın lavlar. Ben bunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunları sevmediğimi size söylemiştim. Hadi bakalım yukarıya doğru çıkalım. Yukarı doğru çıkalım. Allah nerede kaldık lan? Anam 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 anam. Ay. Oğlum gittim. Heh, checkpoint'imizi de alalım. Burada checkpoint varmış. Checkpoint önemli. Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Hoppala buradan. Allah! Az kalsın gidiyorduk ha. Bak arkamızdan geldi, öldürdü bizi, gördünüz mü ya? Ben biliyordum, ben buraya araya girmemiz gerektiğini biliyordum. Ama size söylememiştim yani. Şaka yapmıştım. Şaka şaka. Gerçekten bilmiyordum. Şuraya atlayalım. Evet. Hadi bakalım.
Allah. Hani bir de burada bekleyelim. Şimdi geçecek ya, üstümüzden geldi. Evet kaçtık, gördünüz mü? Gördünüz mü? Buranın sırrı da buydu. Hadi bir checkpoint daha alalım. Allah'ım bu boruların üstünden gidiyoruz ya. Bak geldik yine. Hapishanelerden kaçmayı çok seviyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar kanalımıza ve videolarımızı çok beğenmeniz gerektiğini biliyor musunuz? Eğer videolarımızı beğenirseniz ve 3 saniye içerisinde de kanalımıza abone olursanız size çok güzel bir şeyler göstereceğim. Videonun sonunda neler oluyor göreceksiniz. Hızlanmış bir şekilde göreceksiniz. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Allah'ım checkpoint'i de aldık. Anam gene lavların üstüne geldik. Yanacağız, pişeceğiz. Yandık piştik, kül olacağız. Yok ya. Ay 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 dikkatli dikkatli dikkatli. Ay dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Arkadaşlar, Çelen Ailesi YouTube kanalında her gün farklı farklı her gün farklı farklı Roblox bölümleri oluyormuş, biliyor musunuz? Onun için ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Onun için yapmanız gereken kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz gerekiyor. Ulan kuşlar sussanıza. Ağzınıza tüküreyim. Ben konuşunca onlar da arkasından <laughs> şiddetli şiddetli konuşuyorlar.
Bir düştü mü?
Allah. Ben konuşuyorum, onlar da konuşuyor ya. Şurada durun. Arkadaşlar videonun içerisine çok ses geldiğini biliyorum. Anam sen çok tatlı olmuşsun ya kız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anam gittik. Yanlış yerden mi gidiyoruz? Allah'ım buradan gidiyormuşuz. Anam nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Allah! Yine gittik, yine gittik, yine gittik. Hadi çabuk. Çabuk arkadaşlar. Oo, bir tane adam burada ne söyleyecek bakalım hadi. Ne diyorsun dostum? Allah'ım. Vantilatör havalandırma çıkışını engelliyor. Belki onu yok etmek için yapabileceğimiz bir şey vardır. Ne yapacağız? Biz buradan çıkamıyoruz. Nasıl yapacağız? O zaman buradan bir şeyler yapmamız lazım. Buradan bir şeyler yapmamız lazım. Oy bastım. Anam ne oluyor? Havalandırma patladı. Havalandırma patladı arkadaşlar. Çabuk kaçalım. Havalandırma patladıysa oradan kaçacağız demek ki. Evet kaçacağız. Oy kaçtık. Anam hapishaneye geldik. Abo adam bizi görmeye başladı. Hih, adam bizi gördü. Kaçak var. Yakalanacağız. Allah. Yakalayın şunu. Hapishanenin bütün kapılarını kapatın. Anam ne yapacağız? Ne yapacağız? Söyleyin bana ne yapacağız? Hadi dostum.
Anam kutuları kullanacakmışız. Bakalım kutular nerede? Kutular nerede? Kutular nerede? Kutular nerede? Havalandırma nerede? Havalandırma burada. Kutular nerede? Burada. Buradan, buradan. Kutular nerede oğlum? Allah Allah. Kutuları bulmamız lazım. Çabuk. Oğlum kutular nerede? Ben size kutular nerede diyorum ya. Allah Allah. Şuradan bir gaz su alayım, su alayım. Sadece su mu satılıyor dostum? Sadece su satılıyormuş. Anam. Ya tamam dur ya. Allah Allah. Gençler afiyet olsun. Oğlum buradan nasıl kaçacağız biliyor musunuz? Niye bize yardımcı olmuyorsunuz lan? Ya bak. Oo, burada da satranç oynuyorlar. Hadi oturalım. Allah, satrançları bozduk. Paralar var lan burada. Ya tamam dostum. Oradaki kutuları alacağız da bu kutuları nasıl alacağız? Hadi bakalım nasıl alacağız? Göster. Polis. Anam polis uyandı mı? Vallahi uyandı. Polis uyandı ve bizi vurdu. Öldürdü. Allah. Gördünüz mü? Polis uyandırdık. Polisin ölmemesi için, uyanmaması için ne yapacağız? Piş, piş, piş. Oğlum buradaki havalandırmadan kaçacağız galiba. Nasıl çıkacağız biz buradan? Allah Allah. Ben nerede gördüm havalandırmayı? Buradaki havalandırma kutuların üstünden çıkacakmışız. Arkadaşlar ben size ne dedim ya? Anam polis uyanmaması lazım. Evet. Kaçtık. Allah, sessiz sessiz kaçtık, kurtulduk. <laughs> Ay nereye geldik? Ay vantilatör. Yanlış yere geldik, vantilatör bizi parçaladı. Anam gene hapishanenin içerisinden mi başlayacağız? Gençler oğlum bak şimdi sizi çözeceğim. Çözdüm çözdüm. Allah. Hadi gidiyoruz. Şimdi bu taraftan gidelim bakalım. Yanlış yerden gittik az önce. Pervanenin içerisinde sıkıştık, öldük. Vay nereye geldik? <laughs> Oo, dışarıda kavga var, gürültü var. Allah'ım ortalık karışmış, birbirine girmiş. Millet birbirini yiyor. Abo! Şuraya bakın. Herkes birbirini saldırıyor. Allah! Kaçın kaçın kaçın. Yakalamamaları lazım. Bizi yakalamamaları lazım. Ay uyuyormuş. Ben buradan nasıl anahtar alacağım? Anahtar mı alacağız buradan? Ne yapacağız? Allah Allah. Oy nereye geldik? Heh. Anam bütün kapıları açtık. Herkes kaçsın. Herkes kaçsın. Ben kapıları açtım çocuklar. Oğlum kapıları açtım diyorum. Siz niye şey yapmıyorsunuz ya? Allah buradan kaçamayacağız galiba. Buradan da kaçamayacağız. Oğlum şurada bir yerde merdiven vardı. Merdiven vardı. He burada vardı. Merdiven buradaymış. Allah çabuk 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 kaç. Kaçın kaçın kaçın. Ben size dedim kaçın diye. Geldim ben, gördünüz mü? Allah. Gördünüz mü? Anam oğlum ya. O kadar yardımcı olduk. O kadar yardımcı olduk size. Yani yapa yapa Allah. Hoppala. O kadar yardımcı olmamıza rağmen bize sadece şey oldu ya. Anam bir tane checkpoint var burada. Anam dikkat etmemiz lazım. Allah'ım Allah'ım lazerler var. Hoppala, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Hoppala, geçmem lazım. Bir daha ateş edin dostlar. Allah, geçtik. Hadi bakalım dışarı çıkıyoruz. Anam nereden çıkacağız? Allah, burada bir şey buldum. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum biraz yerleri süpürseydik ya. Gider ayak var ya. Yardımcı olsaydık şu adamlara. Oğlum ne vicdanlılarmış ya. Giderken bile adamlar hapishaneyi temizleyip gitmişler derlerdi. Anam arkadaşlar gidiyoruz. Koş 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 koş. Anam hızlandı. Hızlandı. Hızlı olanı severim. Hadi bakalım. Allah. Oğlum yine aynı yere geldim ben ya arkadaş. Nereden kaçacağız? Hadi buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz çabuk. Allah. Allah. Polis lazer zeminleri aktive etti. O yüzden biz de öldük. Bak polis abi. Lazerlerin biliyoruz ama yani olmaz yani. Bize de böyle şeyler yapma ya lütfen yani. Ay öldüm. Arkadaşlar bu işi çözeceğiz. Hep birlikte çözeceğiz. Ama sizin kanalımıza lütfen abone olmanız gerekiyor. Niye abone olmuyorsunuz ya? Kanalımıza abone olun. Biz de kurtulalım. Yani kurtulmak için sizin abonelerinize ihtiyacımız var. Niye bize yardımcı olmuyorsunuz? Allah Allah. Şuradan kaçalım. Allah. Arkadaşlar buradan böyle, buradan böyle. Evet, buradan böyle. Evet, bir checkpoint daha. Anam gene şeye geldik ya. Böyle lazer dama gibi, satranç gibi bir şeyin içerisinden geçiyoruz ya. Evet dostum, ne yapacağız şimdi? Söyle bana çabuk. Duşların kapısı kaçmak için orijinal planımızdı. Ancak bloke edildi ve bu yüzden sağa gidelim. Tamam dostum. Duşların oradan gitmeyecekmişiz, sağdan gidecekmişiz. Hadi bakalım. Hadi. Buradan sağdan çıkalım. Allah, checkpoint gördüm. Güvenlik kamerası beni görmesin. Gördü mü? Vallahi gördü. Anam nereye geldik? Dostum. Uzaya mı gitmemiz lazım? Abo, uzaya gitmemiz lazımmış. Ateş ediyorlar. Anam öldük. Yakalandık ya. Gördünüz mü ya? Adamlar bize vurdu. Bizi vurdular. Öldürdüler.
Ucuz yırttım, gördünüz mü arkadaşlar? Ya çok ucuz yırttım. Ay arkadaşlar ucuz atlattık. Hemen füzeye bineceğiz ve şuraya basacağız. Bastık. Arkadaşlar yolumuz açıldı. Artık nereye gidiyoruz? Uzaya gidiyoruz. Uzaya gidiyoruz. Hadi şuradan da merdivenlerden çıkalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben kendimi kurtardım. Darısı sizin başınıza. Siz de aklınızı kullanın. Ve kaçın. Ne diyelim yani size. Ay gidiyoruz. Vaa, açıldı kapılar. Hadi ateşler. Ay. Anam gidiyor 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 gidiyor. Gitti. O dünyadan ta nereye gitti ya? Ay'a mı gitti bu? Abo geldik. Oğlum işimize yarayacak şey de yok ya. Allah Allah. Oğlum eskiden burada var ya. Eskiden burada uçardık böyle. Onu diyecektim. Bir anda geldi. Hoppala. Buradan Allah az kalsın düşüyordum ha. Evet. Checkpoint'imiz var burada. Arkadaşlar alalım. Anam checkpoint alamadık ya. Hayır. Anam az kalsın gidiyorduk ha. Vaa, checkpoint alamadık galiba ama hızlandık. Böyle bir garip bir şey oldu. Çok güzel oldu ama ha. Hoppala. Hoppala. Allah. Hoppala. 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 Evet. Başardık. Allah. Checkpoint. Hadi bakalım. Checkpoint. Ay. Uzayın da böyle atıkları pembe mi olur ya? Allah Allah. Pembe atıkların içerisinde. Oğlum. Ta nereden başlattı lan? Olur mu böyle bir şey? Zaten oralarda checkpointlerin çalışmadığından anlamam lazımdı. Oğlum uzayda internet mi çekmiyor yoksa? Niye checkpointler çalışmadı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz önce çok büyük konuştum galiba. Tekrar dünyaya geri geldim. Şimdi uzaya gitmem lazım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu sefer hakkınızı helal edin. Çok büyük konuşma. Oğlum uzay aracı da yok. Ne yapacağız? Ne bok yiyeceğiz? Haydi. Uzay aracı nasıl gelecek? Arkadaşlar kusura bakmayın. Uzay aracı gitti. Geri de gelmedi. Uzaya çakıldı. Çakıldığı için de bozuldu. Geri gelmedi gördüğünüz gibi. Ben de checkpointler çalışmıyor çalışmıyor diyordum. Çalışmadı ve oyun bizi attı. Bu bölümden ileri geçemiyorum. Kusura bakmayın. Artık ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Ben de kendimi atacağım. Hadi görüşürüz. Atıyorum. Allah, öldüm, gördünüz mü?